River Oyun Kurdu kanalından hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün P K X'de yılbaşı güncellemelerini inceleyeceğiz. Yeni yeni kıyafetler gelmiş <laughs> arkadaşlar. Ben yılbaşı güncellemesi gelir gelmez hemen karakterimin kıyafetini değiştirdim. Yeni yeni kıyafetler gelmiş. Onları sizlere göstermeyeceğim. Çok zamanınızı alır çünkü. Arkadaşlar böyle bir... Arkadaşlar burada kayabiliyoruz. Hemen buraya sonra bakacağım iyice. Arkadaşlar burada bir kutu var. Aynı kutu. Hemen basalım. Bu neymiş? Galiba arkadaşlar bu bir level. Level atlıyoruz. Atlıyorsunuz. Hemen. Arkadaşlar burada buz pateni yapıyorsunuz. Çok iyi değil mi? <laughs> Papi de yapmaya çalışıyor. Diğer videolardan Papi'yi de hatırlayabilirsiniz. Hop. Herkes evini yenilemiş arkadaşlar. Çok güzel. Bütün evlere kar yağmış bütün evlerin üstüne. Ve bu bir de kule vardı arkadaşlar. Kocaman bir yılbaşı ağacına dönüşmüş. Hemen iyice inceleyeceğim, inceleyeceğim. Her yeri <laughs> inceleyeceğim arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Ben sadece üstümü değiştirdim. Dışarıya hiç çıkmadım ve bu kayma özelliğine de hiç bilmiyordum. Bilmiyordum. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar orada bir parkur vardı, onu gördüm. Arkadaşlar bu maviydi ve üstünde şapkası yoktu. Noel Baba şapkası olmuş bunun. Bir de altın rengi olmuş. Hemen bunu konuşalım. Ho ho ho. Welcome to... Arkadaşlar bir videoda daha söylemiştim bunu. Ben bunun dediğinden hiçbir şey anlamıyorum. Ama gene de <laughs> konuşuyorum. Hemen konuşmaya devam ediyoruz. Şundan topla diyor. Ne? Var mı bizim yanımızda? Arkadaşlar şu galiba sağ üstte bir tane yılbaşı ağacımız var. Kurabiye herhalde o. Ondan toplamamızı istiyor ama onlar nerede bilmiyorum ki. Ha, bakmaya devam edelim arkadaşlar. Bu kayma özelliğini hiçbir fikrim yoktu. Böyle bir özellik geleceğinden hiçbir fikrim yoktu. Yeni yerler açılmış mı onu çok merak ediyorum şu an. Hemen. Arkadaşlar burası havuzdu. Buz pateni yerine dönüşmüş. Bence çok güzel.
Hemen şöyle başka bir yer açılmış mı ona bakacağım. Arkadaşlar burada böyle cüceler var. Burası yeni açılmış galiba. Burası yoktu. Şu an hemen girdim içeriye. Burada böyle şeyler var. Birisi gülüyor böyle. Arkadaşlar burada bir sürü kostüm falan. Kostümler var. Hemen şuraya gireceğim. Bembeyaz bir yer. Aa arkadaşlar burası galiba kaydırak aşağı iniyoruz. İniyorsunuz. Şu ne? Şunu da merak ettim. Hemen atladım içine. Arkadaşlar fırladık. <laughs> Arkadaşlar fırladık. Fırladık. Ay. Fırladık arkadaşlar. Buraya da minik bir tane bank koymuşlar böyle. Çok güzel olmuş. Evet. Gerçekten o yeni yeri çok beğendim. Çok güzel. Bence çok güzel bir yılbaşı güncellemesi olmuş arkadaşlar bu. Her yere böyle karlar yağmış. Çok güzel bence. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, P K X'de gelen yeni yılbaşı güncellemelerini inceledik. Bence çok güzeldi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.